Rüyada Sure 065 Talak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sure 065 Talak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Sure 065 Talak görmek. Sure 065 Talak. Rüyada talak suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, dostu için üzüntüye düşmeye işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.